Değerli takipçilerim, değerli YouTube izleyicilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağım? Bugün köylü pazarına sipariş vermiştik. Tereyağımız geldi. Burada dört kilo tereyağı var. Tereyağını şimdi eriteceğim. Biliyorsunuz Gaziantep baklavalarında kullanılan sade yağ dedikleri sade yağ yapacağım. Şimdi onun yapılışını sizlere aşama aşama göstereceğim. Şimdi yağımı ocağıma alacağım. Ondan sonrasını izle, sizlere göstereceğim. Şimdi yağımı ocağa aldım. Altını yüksek derecede açtım. Eriyinceye kadar hızlı ateşte, eridikten sonra ocağımın altını kısacağım. Yavaş yavaş kaynayacak. Çünkü hızlı ateşte kaynattığımız zaman kabarıyor, köpürüyor, taşabilir. Onun için kontrollü bir şekilde sürekli de başında durmak gerekiyor arkadaş. Kıvamını geçirdiğiniz zaman yağ yanabiliyor. O zaman da hiçbir özelliği kalmıyor. Yani kullanacak gibi olmuyor. Yakmamaya dikkat etmek lazım. Şimdi yine sizlere bunları aşama aşama göstereceğim. Yağım önce bir erisin bakalım. Birazı beyaz, birazı sarı. Bu bazen sarı olana saman yerse inek sarı olur diyorlar. Yeşillik yerse beyaz olur diyorlar. Orasını bilmiyorum. Öyle söyleniyor. Şimdi yine sizlere görüşeceğim. Evet. Yağımız erimeye başladı. Eridi. Şimdi böyle köpük köpük oluyor önce arkadaşlar. Ondan sonra kaynadıkça bu köpükler gidiyor ve üzerine gelen bu köpükleri alıyorum bazen aralıklarla. Şimdi değil ama şimdi çünkü hepsi köpük. Ocağımı küçük gözüne aldım. Çünkü taşma ihtimali çok oluyor. Ocağımın da derecesini düşürdüm. Yavaş yavaş kaynayacak. Görüyor musunuz? Sade köpük şimdi. Sonra göreceksiniz sade yağ nasıl oluyor. Onları da göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, tereyağımızın köpüklenmesi geçti biraz. Yavaş yavaş şu üzerindekiler de kaybolacak kaynayınca. Hala daha kıvama gelmedi. Gördüğünüz gibi bunun hepsi hiç içerisinde şu pütürler oluşmayacak. Öyle düz oluncaya kadar kaynatacağım. Tabii ki başından da ayrılmıyorum. Çabuk taşabilir. Kabardığı için altı kısık ateşte. Bayağı bir uzun sürede kaynaması oluyor. Evet, böyle böyle bunu şimdi sade yağ yapacağım.
Arkadaşlar yağımız yavaş yavaş kıvamını alıyor. Rengi değişti. Köpükleri tamamen bitti. Bu kaşığı içinde koymamın amacı da arkadaşlar taş, taşmaması için. Sürekli içinde tutuyorum ve karıştırıyorum. Bir de şey yana da biliyor. Onun için dibine yanmasın diye de hem karıştırıyorum hem de kaşığı içine bırakıyorum. Az kaldı. Bundan sonraki aşamasını da biraz sıcaklığı geçtikten sonra, iyice durulduktan sonra kabıma alacağım. Nasıl saklayacağımı da sizlere göstereceğim. Arkadaşlar yaparsanız fikir edinmeniz için gösteriyorum bunları. Şimdi en sonuna doğru da bu şekilde oluyor. Bak ayrıldı yoğurdundan, içindeki ayrandan, tortusundan yağlar ayrıldı. Şimdi şu üzerindekilerini biraz sonra alacağım. Bunlar tatlılara da kullanıldığı zaman üzerinde yanıyor ve hoş olmayan görüntüler meydana geliyor. Onun için şu üzerindekilerini alacağım. Az sonra süzeceğim yağımı. Görüyorsunuz. Yaptığınızda aşama aşama size nasıl olduğunu gösterdim. Bu da sonuna doğruki aşaması. beş dakika bir zaman daha var. beş dakika sonra kapatacağım ocağımın altını. Görüyorsunuz. Sade yağ dedikleri işte bu. Yanmasın diye de sürekli karıştırıyorum. Neredeyse bir saatten fazla zamanımı aldı. Arkadaşlar yağımın şimdi son halini gösteriyorum sizlere. Böyle iki kaba aldım. Şunu böyle bırakacağım. Bunu baklavada, kadayıfta, Antep katmeri yaptığımda ona kullanacağım. Şunun da içerisine biraz burada hakiki zeytinyağım var. Onun da içerisine biraz doluncaya kadar zeytinyağı dökeceğim. Şöyle. Zeytinyağını istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Hani yarı yarıya da olabilir, yarıdan az da olabilir. Ama ben şunun üzerini doldurmak için biraz zeytinyağı kattım. İçerisinden çıkan şey de bu, artığı da bu arkadaşlar. Artık buna da ne deniyor? Atılacak şey o da. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah, Allah'a emanet olun. Dostça kalın inşallah.